Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh ve salatu vesselamu ala rasulihi men la nebiyye ba'de. Çok kıymetli takipçilerimiz, Ramazan-ı Şerif ikliminin üzerimizde sağanak sağanak, çisil çisil rahmetini indirdiği şu günlerde yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim bizlere önemli bir hakikati ifade buyuruyor. Ramazan-ı Şerif'te kalpler, gönüller yumuşamış, duygular, hissiyatlar manevi iklime iyice düçar olmuşlar. Öyleyse şu günlerde diyor ki Yüce Rabbimiz, İnnemel müminune ihve. Müminler ancak kardeştirler ve o kardeşlikte eğer sıkıntılar olursa ki olmamalı, ruh darlığından, farklı sebeplerden dolayı eğer birbirleri arasında dargınlık, küskünlük olursa şayet diğer müminlere düşen vazifeler vardır ki Allah Azze ve Celle müminler ancak kardeştir hitabını ifade buyurduktan sonra eğer o kardeşlikte sıkıntılar zuhur ediyorsa şayet diğer müminlere hitaben fe aslihu beyne ahaveykum, kardeşlerinizin arasını ıslah edin buyuruyor ayeti celile. Kardeşlerinizin arasını düzeltin, küskünlükleri, dargınlıkları varsa onları giderin diyor ayeti celile. Vettekullah, Allah'tan korkun, leallekum turhamun, umulur ki böyle yaparsanız Allah'ın rahmetine mazhar olursunuz diyor. Ve hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu ayeti kerime üzerine konuşurken buyuruyor ki bir müminin diğer bir mümin kardeşine 3 günden fazla küs durması helal olmaz buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. Kardeşlerim, kürsülerimizde Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam olsaydı, o bu hitapları söyleseydi şayet onun ağzından işittiğimizde sadakta ya Resulallah, sen söylüyorsan doğrudur ya Resulallah diyecektik. Ama onun sözlerini nakledenlerin ifadelerine niçin kulak asmayalım ki? Allah Azze ve Celle'nin ayeti kerimesini tefsir eden, sözleriyle bizlere rehberlik eden Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın sözlerine hakkıyla sahip çıkalım. Onun sözlerini yerine getirebilme gayretinde olalım. Hac ve umre ziyaretlerine gidecek olan bir dostumuzu evine dua etmek üzere gidecektik. Öğrendik ki kendisi en yakınıyla, kardeşiyle küs imiş. O akşam yola gidecekler. Çağırdılar, dua etmek üzere gittik. Duydum ki böyle. Hemen elime İmam Buhari radıyallahu anh'ın hadis-i şerif kitabını aldım ve bu hadis-i şerifi kendisine okudum. Bak sen Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam'ı ziyarete gideceksin. Medine-i Münevvere'de, Ravza-i Mutahhara'da ben geldim ya Resulallah diyeceksin. Efendimiz aleyhisselam buyuruyor ki bir mümin bir mümine 3 günden fazla küs duramaz. Sen öz kardeşinle küssün. Onunla küskünlüğünü gider. Onunla kardeşlik bağını yeniden kur. Ondan sonra Medine yollarına düş dedik kardeşimize. O da çağırdı, kardeşiyle birlikte o sıla-i rahimini gerçekleştirdi. Küslüğünü giderdi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna Küs olmadan gittiler. Kardeşlerim, şu 3 günlük dünya hayatında kalplerimizi kırmayalım. Kur'an-ı Azimüşşan'ın hitabına, Hazreti Muhammed Mustafa'nın hitabına hakkıyla sarılalım ve onun dergâh-ı uluhiyetinden merhameti hep birlikte isteyelim, tazarru niyaz edelim. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.